Selamlar arkadaşlar. Bitcoin ve Luna Classic üzerine konuşmaya çalışacağız. Genel kriptoya bakış yapacağız. Piyasada yine önemli bir gerileme, önemli bir düşüş söz konusu. Bunun üzerine duracağız bu videoda sizlerle birlikte. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak bizlere destek olursanız çok sevinirim. Sizler için özel videolar hazırlıyoruz. Abone olup bizlere destek olmanız önemli arkadaşlar. Bunun haricinde de MEXC Global'in kanalımıza özel sunduğu yirmi dolar ve beş M X Coin hediyeli bağlantı linki açıklamalar ve yorumlar kısmında sizlerle paylaşacağım. Bu bağlantı linki ile kayıt olarak hemen bonus bakiyelerinizi kazanarak yatırımlarınızda kullanmaya başlayabilirsiniz. Hızlı bir şekilde Bitcoin fiyatlarına bakarak başlayalım arkadaşlar. Fiyatların bildiğiniz üzere yirmi beş bin bantlarına gerilediğini görmüştük Binance S E C davasının ardından. Ardından ufak bir yataya bağlamış gibi gözükse de bu gece saatleri itibariyle yine bir gerileme çöküş dönemine geçerek yirmi beş bin üç yüz hatta yirmi beş bin beş yüzlere kadar bir iğneleme attığını görüyoruz. Fiyatların an itibariyle yirmi beş bin altı yüz bandında ilerlemesi bizleri tabii ki korku dolu bir sürece sürüklüyor arkadaşlar. Özellikle son zamanlarda yirmi altı bin üç yüz desteğinin korunması bizler için önemliyken iki kere bu desteğin altına iğneleme atması da açıkçası bizleri bir nebze de korkutuyor diyebiliriz. Fiyatların yirmi beş bin altı yüz bandında olmasının ardından da gerek Luna Classic gerek diğer coinlerde de önemli bir gerileme yaşandı arkadaşlar. Baktığımız zaman gördüğünüz gibi burada Luna Classic fiyatlarında üç sıfır bir değerlerinde devam ederken tekrardan dört sıfır yetmiş beş değerlerine kadar bir iğneleme attığını görüyoruz. Fiyatlar dört sıfır seksen sekiz dolarlarda bir yataya bağladığı seride devam etse de e, bu dört sıfır yetmiş beş değerine kadar iğneleme atması da tabii ki bizlerin gerilemenin ne kadar önemli ve büyük olduğunu da bizlere gösteriyor. Hızlı bir şekilde Crypto Bubble'ın günlük verilerine baktığımızda da arkadaşlar en az coinlerin yüzde on civarlarında gerileme yaşadığını da görüyoruz. Gördüğünüz gibi Shiba'da yüzde yirmilik gerileme, Avax'ta yüzde yirmilik gerileme, T R X'te yüzde on beşlik gerileme gibi bizlerin ilgilendiği önemli coinlerde önemli gerilemelerin meydana geldiğini görüyoruz. Aynı şekilde Pepe'de de gerilemeler var arkadaşlar. Genel kripto parası, e, piyasası ciddi anlamda bu Bitcoin gerilemesinden önemli bir e, gerileme yaşamış durumda. Tabii ki bu Bitcoin gerilemesinde önemli bir sebep, aktif bir olay şu anlık göremedim arkadaşlar. Bunun üzerine bir haber olursa da yine sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ancak gündemdeki haberlerle devam etmeye çalışacağız. Baktığımız zaman Luna Classic kısmında ufak bir değiniş yapmak istiyorum. E, Luna Classic arzında bir trilyon madeni parayı resmen tedavülden kaldırıldığını ve haydi gidelim diyerekten Luna Classic e, kısmındaki Vegas Murph bizlere bunları paylaşmış durumda. Neredeyse bir trilyonluk madeni paranın işlevden e, arzdan kaldırılması da bizler için önemli adımlardan bir tanesi. Amacın daha fazla stake oranının gelmesi ve daha fazla yakım ile birlikte toplam arzdaki, genel arzdaki, dolaşımdaki arzdaki azalmanın meydana gelmesini sağlamak arkadaşlar. Luna Classic de bu seviyede yukarı yönlü hareketlerin gelmesi bekleniliyor. En azından piyasadaki e, negatif haberler olmasa bile e, bizler için pozitif yukarı yönlü hareketler yapması bekleniliyor arkadaşlar. Özellikle bizler için belirli tarihler verilmişti bildiğiniz üzere. on dört Haziran tarihi bizler için önemli arkadaşlar. Bildiğiniz gibi önemli bir Luna Classic yükseltmesi gelecek. on dört Haziran'ın ardından da Luna Classic'te bir yükseliş serisi en azından yukarı yönlü bekleniliyor. Çok rahat bir şekilde yine üç sıfır on bin bandına ulaşabileceğini düşünüyorum. üç sıfır on bir bandı artık bizler için klasik ve ulaşabilir nokta olarak kalacağını düşünüyorum. Bunun haricinde tabii ki on dört Haziran'da versiyon iki nokta bir nokta sıfır güncellemesi var. Bu güncellemenin yanı sıra Fed faiz oranları da bizler için önemli arkadaşlar. Fed faizi ile birlikte de pozitif veriler geldiği takdirde yukarı yönlü hareketlerin gelmesi kaçınılmaz olacaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde Luna Classic'in ilerlemesi olacaktır. Bunun haricinde son gelişme olarak baktığımızda arkadaşlar S E C tarafından Binance, Binance U S ve Coinbase aleyhindeki davalar vardı bildiğiniz üzere ki zaten şu kısımdaki gerilemenin asıl sebeplerinden bir tanesi buydu. Burada da arkadaşlar verilerin gösterdiğine göre pazartesi gününden bu yana dört milyar dolarlık bir mevduat çıkışı olduklarını bizlere belirten açıklamalar var. Bu gerileme sebeplerinden bir tanesi de bu olabilir arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Binance tarafına açılan e, önemli davalar ile birlikte de piyasa zor bir sürece girdiğini biliyoruz. Önemli sıkıntılar yaşayabileceğini de biliyoruz. Eğer bu Binance tarafındaki açılan dava olumlu sonuçlanırsa zaten tekrardan eski haline dönebilir. Ancak Binance tarafına bir suçlama olduğu takdirde önemli bir güven problemleri yaşanacaktır. Bu da zaten bizler için önemli ki önemli çıkışların gelmesi de muhtemelen. S E C tarafındaki S E C Binance davası bizler için belirleyici faktörlerden bir tanesi arkadaşlar. Ki aynı şekilde Coinbase. Coinbase de bizler için bu dava süreci S E C tarafından bizler için belirleyici faktör olacaktır ki aynı şekilde Luna Classic'te de etkisi olduğu gibi Fed faiz kararı Bitcoin'de de belli olacaktır arkadaşlar. Fed faizi bizler için zaten ekstra bir belirgeçtir. Bu düşüş sebebi şu anda an itibariyle belirmese de buna yönelik araştırmamız olacak arkadaşlar. Bunların detayları da oldukça sizlerle paylaşacağım. Eğer S E C ve Binance Coinbase tarafından olumlu bir sonuç, Fed'den de olumlu bir destek geldiği takdirde tekrardan rahat bir şekilde yirmi sekiz binleri görmemiz, yirmi sekiz K'ları görmemiz muhtemelen arkadaşlar. Ki zaten yirmi sekiz bin bandına çok rahat bir şekilde geçtiğimiz günlerde de ulaştığımızı gördük. Hatta çöküşten önce de yirmi yedi bin fiyat bandı bizler için önemliydi.
Ama tabii ki arkadaşlar yirmi beş bin iki yüz direnç bandı da bizler için önemli olacaktır. Baktığımız zaman gördüğünüz gibi yirmi iki bin iki yüzlerde önemli bir direnç noktamız bulunuyor. Bu direnç noktasını iki kere e, önemli bir değiniş yapmış durumda. Eğer bunun altına bir yenileme geldiğinde de yirmi dört binleri çok rahat bir şekilde görebileceğimizi ben düşünüyorum arkadaşlar. Bunlarda hazırlıklı olmakta fayda var. Bunların detaylarını sizlere sunmak istedik. Sizler de son dakika gelişmelerinden bizlerden gibi haberdar olmak isterseniz ve ekstra olarak da değinmemi istediğim konunuz varsa yorumlar kısmında bizlere bunları belirtebilirsiniz. Bunlar için özel videolar hazırlamaya çalışırız arkadaşlar. Ekstra olarak da dediğimiz gibi eğer MEXC Global kanalımıza özel bağlantı linkiyle kayıt olduğunuzda toplamda neredeyse otuz beş dolarlık bir hediyesi bulunuyor. Girip kayıt olarak da bu hediyeyi alıp yatırımlarınızda kullanmaya başlayabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Arkadaşlar, MEXC borsasının önceliklerinden yararlanmak için açıklamalar kısmında bırakacağım bağlantı ile kayıt olabilirsiniz. on dolar bak hediye bakiyenizi alabilir ve ekstra olarak arkadaşlarınız ile birlikte yatırımlarınızı yaptığınız takdirde beş M X Coin'i de hediye olarak sizlere sunuyor. E, bu hediyenin on dolarlık hediye bakiyenin yanında da fazlasıyla airdrop etkinlikleri, işlem ücretlerinde indirimler, e, yüzde on indirim tarzı hediyeleri bulunuyor arkadaşlar. MEXC borsasının aşağıdaki linkten kayıt olarak on dolar bakiye almayı unutmayın. Arkadaşlar, MEXC borsasının önceliklerinden yararlanmak için açıklamalar kısmında bırakacağım bağlantı ile kayıt olabilirsiniz. on dolar bak hediye bakiyenizi alabilir ve ekstra olarak arkadaşlarınız ile birlikte yatırımlarınızı yaptığınız takdirde beş M X Coin'i de hediye olarak sizlere sunuyor. E, bu hediyenin on dolarlık hediye bakiyenin yanında da fazlasıyla airdrop etkinlikleri, işlem ücretlerinde indirimler, e, yüzde on indirim tarzı hediyeleri bulunuyor arkadaşlar. MEXC borsasının aşağıdaki linkten kayıt olarak on dolar bakiye almayı unutmayın.